Harput merkezde tarihi eğri minareli cami olarak tanınan Harput Ulu Camii'nin avlusu ile bitişiktir. on sekizinci yüzyılın sonlarında geleneksel Harput mimarisi ile yapılmış bir binadır. Kültür evi pazartesi günleri hariç haftanın altı günü saat on on iki ve on üç on yedi saatleri arasında ziyarete açıktır. Herhangi bir giriş ücreti yoktur. Bakalım tarihi konak nasıl bir yer? İçeride neler göreceğiz? Buyurun gezmeye başlayalım. Gezimize devam ederken bir taraftan da tarihi konak hakkında bilgi vermeye devam ediyorum. Girişteki tabelada önemli durumlarda arayınız notu düşülmüş bir telefon numarası vardı. Bu telefon konağa ait bir numaradır. Buranın güvenlik görevlisi müze açık olduğu saatlerde bu telefona cevap veriyor. Konakla ilgili bilgi almak isteyen, kapanışa yakın gelmek isteyenler gibi durumlarda bu numara arandığında yardımcı olunuyor. Mümkün olduğu kadar kimse geri çevrilmiyor. İlk yapılış tarihi net olarak bilinmemekle birlikte bazı kaynaklarda yüz yetmiş beş yıllık olduğu söylenmektedir. Bu tarihi konağın bulunduğu mevki Keşoğlu Meydanı olarak zikredilir. İlk sahibi Saraylı Muharrem Ağa'dır. Muharrem Ağa'dan kızı Fatma Hanım'a miras kalan konak bin sekiz yüz doksan yılında yüz Osmanlı lirası karşılığında Harput eşrafından Mamogiller'den Mustafa Efendi'ye satılmıştır. bin dokuz yüz on beş yılında Mustafa Efendi'nin Sarıkamış'ta şehit düşmesinden sonra konak oğulları Şefik ve Refik kardeşlerce kullanılmıştır. Daha sonraki tarihlerde konak tam olarak yedi defa el değiştirmiştir.
iki bin dört yılında merkezi Ankara'da bulunan Gülsan Şirketler Grubu tarafından satın alınıp onarılarak bir sosyal sorumluluk projesi olarak müze ev şeklinde iki bin beş yılında kapılarını ziyaretçilere açmıştır. Müze ev konseptindeki bu ev Harput'a kazandırılmış kültürel bir değer, ziyaretçileri için ise Harput tarihini, yaşantısını gösteren bir ikincisini göremeyeceğiniz, görülmeye değer bir eserdir. Harput'un geleneksel ev mimarisini en güzel biçimde günümüze yansıtan Şefik Gül Kültür Evi, bahçesi, avlusu, çeşmesi, odaları, içindeki otantik ve antika eşyalarıyla insanı geçmişe götürüp tarihi bir nostaljik yolculuğa çıkaran ve eski zaman gündelik ev yaşantısını hayalinizde canlandıran bir mekandır.
Basmayın diyor mesela. Savuzuya basmayın diyor. Hmm. Yani yöresel kelimeler. Tabii biz bilmediğimiz için bir Elazığlı olarak size soralım dedik.
Siz memleket nere? Ee, İnanın bu bizim büyük bir eksikliğimiz. <laughs> Diyeyim.
Eksiklik demeyelim.
Evet, evlerin ne olduğunu biliyorum. Diğer iki kelimeyi bilmiyorum mesela.
Şey o tump şey bu şu parke taşlar. Mişeler de şu kenarlardaki yapılmış olan he, dikili olan kısımlar.
Dikili olan çerçeve şeyler. Çitler, çitler belki olabilir.
He he. Savuzu dediği yerde bahçe işte.
Kültür evini gezimiz esnasında ilk defa karşılaştığımız Elazığ yöresine ait kelimeler, isimlerle karşılaşıyoruz. Ne anlama geldiğini merak ederek öğrenmek istiyoruz. Müze evde güvenlik görevlisi olarak bulunan hanımefendi aynı zamanda ziyaretçilerin merak ettiği, öğrenmek istediği bilgileri de verebiliyor. Biz de kendisinden öğreniyoruz.
Hani kimi yörelerde bostan derler.
Evet. Savuzu, evet. Sebzelik. Yakın kelime. Bu şey mişeyre tump.
Evlekler,
Evleyi biliyoruz.
ha böyle heh, e, mişireler e, sebze fideleri. E, turplar da aradaki tümsekler var ya, yükseklikler.
Kızlar o kapıyı kim açtı?
Tanıdık var. Burada bir tanıdık var. Burada bir tanıdık daha var. Burada bir tanıdık. Burada da var. Burada ekmek. Burada tavuğunu böyle böyle böyle
Ha yok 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 yok.
böyle. Burada ben bakayım.
Hı?
Ya,
Süt ve ürünlerini saklamak için.
He, e, muhafaza etmek için.
Muhafaza için.
Evet, böyle ters, üst, ters üstüne çeviriyorlar. Alt boşluk oluyor ya. Oraya koyuyorlar. Hem serin tutuyor hem de herhangi işte böcekmiş ya da kediymiş, şuymuş, buymuş herhangi bir zarar vermiyor.
Evet.
Bu da nesi?
Biraz öne gel, şu ağacın orada bir şey
Evet.
İşliye kaldırmışlar. Kapçılar, parasılar. Evet. Burada bir ara var ama kaç sene önce kaldırdılar. Piyasada. Şerike. Ee.
Biraz daha tatma geldi.
İçeriye gel. İşte. Tavuk almış. Beslenme yeri. Ama eski
Gitme, gitme düşersin.
Ama sizin
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sen evler bizim burada değil. Ben burada işte bizim evleri şey güzel. Sizde çok var. Buranın çek ve sen kamerayı. Selfie yaptın ya ben.
İzleme mi gidiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Kolay gelsin.
Baba burada anahtar yok.
Hadi git. Git de hayır.
Ne? Biri atınıyor. Biri biri. Baba. Bu da. Bum, bu da. Ben peki buldum. Baba ben, ben peki buldum.
Çok güzel.
Ben o dedesini ilkini sana ben de senin yanına geleni buldum.
Gel babacığım.
Bu, bu tekerlekli bunu sesinde bana böyle ilkini o sana böyle bunu böyle böyle yapana. Böyle ilkini böyle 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 var. Me me me. Baba bir bir var kaçıyor.
Gel bak burada ne varmış, gel.
Hı?
Bak bak.
İnek. Kurt burada bir tanecik. Bir tanecik. Çivi bir tane Yemek. Çiftlik. Çiftlikini vereyim. Bak böyle. Bu işte bayrak var.
Çıkmak istiyorsan yukarı sakin abi.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, bir yukarı yavaş yavaş iniyor.
Abi hani gelen oldu mu kapı kapalı ya.
Evet.
Hemen arıyorlar. E, sabit telefon. E, biz gidip kapıyı açıyoruz. Mesela dışarıdan gelen olur, kamudan gelen olur.
Mesela pazartesi günü tatil herhalde.
He, tatil normalde biz hani genel olarak temizliğimizi yapıyoruz.
Sinekini biri, sinekini biri biri gibi. Ne ne kaldı?
Çıkıyoruz. Hadi bakayım.
İşte birisinin bir yerine de bir şey vardı. Bu derisini. Hmm.
Kolay gelsin. Maskeleri takın arkadaşlar.
Ya gel abdestsiz de giriliyor ya.
Bir şeye camiye gideceğiz. E tamam, beraber gideceğiz.
Ya tamam beraber
Ben buraya gezmişim zaten, siz gezin abi.
Ben de gezmişim.
Siz git abi keyfinizden.
Tamam. Git git. Ben de bu
Hadi gel.
Maskenizi tam takın beyefendi.
Buralar herhalde açık değil.
Yok. Gireceğiz. Kapalı, valla terlik size bağlı, ister giyin ister giymeyin.
Yine ayakkabıyı çıkaracağız.
Yani.
Aa bak kim var burada yine.
Hı?
Kim varmış burada? <laughs>
Teyze bu senin arkadaş.
Arkadaş. Evet.
Bu senin arkadaş.
Gel.
Sen ama sen.
Gel tamam.
Ben diyecektim onu.
Gel.
Buraya.
Evet.
Otur. Maskeni de çıkar.
Haydi bakalım. Bekle orada.
Hmm, bu içine ne benim bu içine, bu benim ya. Hmm, burada ayakların içi var. Burada ayakların bu sandalye ne? Ha, kaçına baba burada ses koyun. Zaten içinde bu derisinde bir korkunu bunda.
Gel babacığım.
Baba burada kodunun ayak izi var. Burada kuyruk kodunun ayak izi var. Burada kodun, kodunun ayak izi var burada. Burada Makine böyle büyük bu fotoğrafı hep gördüm ben. Hmm, burada anahtar var. Kodun burada yüzün anahtarı var. Kodun anahtarı. Kod, burada kod gördüm. Nemini gördüm. Gördüm. Hmm. Böyle ayak. Oh, böyle sadece ayak izi gördüm benim. Bir de bu sayımıcı. Sayımıcı.
Bu ayak izi değil. Bu da ayak izi değil. Bu kayıtmadı. Hı, bunun dediğinde bir şey yok. Bunu da onu hiç.
Gel. Bak bunun anahtarını gördün mü bak. Evet, buranın anahtarı bu, gördün mü?
Ha, bunu da bu da
Leyla. Böyle çabuk gelsen kalabalık bana.
bu yaşta çok şey.
Bu kimmiş lan? Vay anasını be, ne bir tarih ya. Çok güzel restorasyon yapmışlar ama. Bak tak. Ha bu da şömine.
Bu, bu trafik yani senin. Bu da senin trafik.
Ama.
Anne
Buraya gidelim.
Ne şimdi?
Buradan pencereden dışarı baksan bakamıyorsun ama.
Hayır.
Yakın buraya baksana.
Ne kayamadım? Şunu kayamadım. Aa, ben Hasan'ı buldum. Hasan'ı. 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 Bu senin çocuk yani. Hadi ben burada otur. Hadi sen de otur baba. Hadi sen de otur. Ben sana yatak yaptım. Ben sana yatak yaptım. Ben sana yatak yaptım. Sen baba, ben dedesini
Ayakkabıları.
Güzel bir sunum. Bak yerler ne güzel ahşap değil mi? Merak aynen bir de güzel sunum. Bak aynalık ne güzel. Bunu açıyorlar. İçine köz koyuyorsun. Ateş közü. Mangal közü. Evet. Bak bunun adı çıpırık. Bunda ip yapıyorlarmış. Koyunun yününden ip, sonra da onun adı yaprak oluyor.
Anne bak burada tahta şeyler var. Oyuncak gibi şeyler.
Onlar ne?
Ayak bak bak.
Ben yardım edeyim.
Havayı orada biriktiriyor.
Dur dur.
Hayır hayır. Havayı burada biriktiriyor. Tazyik yap.
Ay ay ay.
Dışarıdaki havayı çekecek ona.
Ha, evet yaptı.
Dışarıdaki havayı ona çekmiyor mu?
Çekecek.
Heh.
Tamam.
Dışarıdaki çektiği havayı verecek buraya.
Anne.
Orada bekletiyor işte havayı.
Havayı aynen.
Evet.
Yok ya. Bu, burada biz öyle diyeceğiz
Hayır, bu da.
Hayır.
diye.
Öyle demediniz siz.
Bence öyle. Dedik abi öyle dedik ya. Hiç kusura bakmayın.
Öyle demedim.
İki tane yalan şahit var burada bak.
Öyle demedim.
Taşa vur.
Hayır tam o benim yaptığım uçakta ben taşa da vurdum.
Hı.
Taşa
Duvarlarına yapıştırıp ekmek yapıyorlar ya ip. Tandır ekmeği.
Yavaş.
Hı? Kan. Bence burada nene. Annenin yanına gidelim buradan. Buldum. Anne ya ya ya.
Hadi gel.